Merhaba arkadaşlar, Borsa Hisse Analiz YouTube kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Öncelikle S P K tarafından yayınlanması istenen yasal uyarıyı herkes gördüyse yasal uyarıyı yavaştan kaldırıyorum. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün biraz öz sermaye karlılığından bahsetmeye çalışacağım. Ben bir tablo hazırladım. Şöyle öz sermaye karlılığı yüksek olan şirketlerin hala hazırda ekrana getirdik. Şimdi arkadaşlar öz sermaye karlılığı e, karlılığı nasıl bulunuyor? Öz sermayeyi net kâra böldüğünüz zaman öz sermaye karlılığı yüksek olan şirketler otomatik olarak çıkar. Öz sermayeleri e, net karlılığa böldü. Öz sermaye karlılığı yüksek olan şirketleri ekrana getirmeye çalıştık. Şimdi ilk gelen hisse e, Turcas. Ben biraz bu öz sermaye karlılığını da yorumlamaya çalışacağım. Hem de e, hisseleri zaten şu an ekranda görüyorsunuz. Hem hisseleri yorumlamaya çalışacağım hem de e, öz sermaye karlılığı yüksek ama e, neden olur neden olmaz şeklinde e, yorumlamak gerekiyor. Tabii öz sermaye karlılığı yeterli bir tek başına rasyo değil. Öz sermaye karlılığına binaen e, yine piyasa değeri bölü defter değeri rasyosu incelenmeli ki yakından ilgilidir. Yine aynı şekilde piyasa değeri bölü net kar yani F K dediğimiz rasyoda e, incelenip daha sonrasında şirketler adına karar verilmeli, yatırım yapılacak şirketlere karar verilmeli. Öz sermaye karlılığı artan şirketlerde e, büyümeye girmiş veya hızlı büyümeye girmiş şirketler olarak da yorumlanabilir. E, o şekilde de aklınızda kalsın. İlk şirket Turcas, Turcas Petrolcülük. E, burada e, bunu fark ettiyseniz e, sarı yaptım. Burada kullandığımız sarı renkler, kırmızı renkler ve yeşil renkler var. Bir de renksizler var. Sarı renkler e, benim şirketin içinde e, değerleme olduktan sonra gelen net kar. Yani şirkette bir değerleme olmuş Turcas tarafında ve e, bu net kâra ulaşmış. Yani esas faaliyetlerinden gelen bir net kar değil Turcas tarafında. O yüzden e, onu sarı yaptım. Yine Arase'de e, bir değerleme var. Burada da e, şirketin faaliyetlerinden gelen karı olmadığı için orada da sarı yaptım. Şimdi kırmızıları da anlatalım. Kırmızı olanları da e, spekülatif veya e, oran analizlerinde çok çok yüksek çıkan F K gibi oran analizlerine veya P D D D gibi oran analizlerine çok yüksek çıkan ama yine de e, öz sermaye karlılığı yüksek olanlar. Bunları da kendi içinde ayırmak gerekiyor arkadaşlar. E, renksiz olanlar da e, kararsızlıkta olduklarımız. Yani bunlarda hali hazırda büyüme var ama hani F K oranı da çok uygun değil. E, bu durumla birlikte diğer oran analizlerinde de çok çok e, iyi çıkmayan hisseler olarak da beyaz renkte olanlar e, bu şekilde olanlar arkadaşlar. Şimdi Federal Mogul E, Marshall tarafında mesela öz sermaye karlılığı yakalanmış ancak e, Marshall'da F K oranı çok çok yüksek çıkıyor ve P D D D oranı da çok çok yüksek çıkıyor. O yüzden Marshall'da bizim e, gündemimize girmiyor. Buradan e, eleme usulü dediğimiz yöntemle artık öz sermaye karlılığı olan şirketleri e, eleme usulüyle eleyeceğiz. Federal Mogul İzmit Piston'da kararsız e, kaldık. Yani daha doğrusu beni kararsız bıraktı. O yüzden e, beyaz işaretledim. Yunsa tarafında bakıldığında öz sermaye karlılığını yakalamış olarak gözüküyor. Bu durumla birlikte hani karlılık bu şekilde devam ederse karlılık bu şekilde devam ederse bile şöyle ben ekrandan da açıyorum bunu, şöyle de yapalım. F K dokuzlarda gözüküyor ama hani bu şekilde devam ederse e, yaklaşık iki yüz milyon gibi bir e, yıl sonunda net kar, hatta iki yüz on milyon gibi bir iki yüz yirmi milyon gibi bir net kâra ulaşmış oluyor Yunsa tarafı. Bu yüzden e, ciddi bir karlılık var. E, en azından öz sermaye büyümesi de gelmiş ve bununla birlikte yüksek öz sermaye karlılığına sahip olduğu gözüküyor. Yine Türk Traktör aynı şekilde öz sermaye karlılığı çok çok yüksek olan şirketlerimizden bir tanesi. Bir diğeri e, Sasa, öz sermaye karlılığı yüksek. Yine oran analizlerinde de e, Türk Traktör gayet uygun çıkıyor. Sasa tarafı çok çok uygun değil ama e, F K nezdinde çok çok uygun çıkmıyor ama öz sermaye karlılığı gelmiş. İşte o Sasa'da da daha önce anlattığımız e, büyüyen Sasa işte o e, büyümüş haliyle bu şekilde öz sermaye karlılıklarına ulaşacak. E, daha sonrasında eğer olursa önümüzdeki dönemlerde daha da ciddi öz sermaye karlılıklarına ulaşacak. E, yine Intem tarafı var. Intem tarafında, Intema tarafında baktığımızda burada da beni kararsız bırakanlardan F K tarafı yirmilerde, e, açıkçası biraz da sığ bir tahta, e, spekülatif de hareket ediyor. Bunların içinde spekülatif kağıtlar da var. E, yani beyaz ama kararsız bırakmış. Kırmızılar işte Kaplem'in biraz daha spekülatif ama öz sermaye karlılığı yine var. Özer'den e, öz sermaye karlılığı gayet güzel ama işte önceden fiyatlanmış, biraz spekülatif kalmış şeklinde e, yorumlanabilir. Bakıldığında benim öz sermaye karlılığını beğendiğim ve oran analizlerinde güzel çıkan, ileriye dönük e, beklentisi de olan şirketler nezdinde yeşil olanları e, şu an için değerlendirebilirsiniz. Bunlardan ben başlıca sayayım. Yunsa, Türk Traktör, Sasa, Çelha, Froto, Tofaş Otomobil, Durdo. Durdo da biraz e, sığ bir tahtadır. Dikkatli olmakta fayda var ama ciddi bir öz sermaye karlılığı gelmiş. E, faaliyet raporunda okuduklarımdan e, ciddi bir de ihracat tarafında ciddi de bir hamle yapmış. İhracat gelirini ciddi oranda arttırıyor. Özellikle ekleyeyim. Bu yeşil olanların yine dediğim gibi faaliyet raporlarını okuyarak e, güzel şeyler çıkartabilirsiniz. Biraz da tabii sizlerin e, şey yapması gerekiyor, araştırması gerekiyor.
E, yine Brisa tarafında bakıldığında gayet güzel bir öz sermaye karlılığı var. Oran analizlerinde de güzel çıkıyor. Alka buna binaen yine öz sermaye karlılığı güzel ve oran analizlerinde de güzel çıkıyor. Tire Kutsan tarafı hem öz sermaye karlılığı güzel hem de oran analizlerinde iyi çıkanlardan. Tukaş tarafı yine öz sermaye karlılığı güzel ve oran analizlerinde iyi çıkanlardan. Uluğun, Karton, Doğaç Otomotiv, Sayas. Sayas da biraz e, spekülatif vari ama dediğim gibi yine oran analizlerinde çok çok kötü çıkmıyor. Gayet güzel çıkıyor. Kemepur, Kemepur şöyle Kimtex Poliüretan. Burada da öz sermaye karlılığı gayet güzel gözüküyor. Yani F K nezdinde de e, şu an için yedi buçuk F K'larda. Aslında bakıldığında uygun e, fiyatlayanlardan diyebilirim. Ama yeni bir halka arz. Tabi burada e, risk alıp almamak olayları tamamen sizde arkadaşlar. Bunları değerlendirmek lazım. E, ciddi oranda yine faaliyet raporlarını okuyup e, şirketin gerçekten büyümeye girmiş mi, e, konjektüre uygun olan şirket mi? Bunların araştırılması da yapılması gerekiyor. Yine Olmuksan tarafı var. Ciddi olarak öz sermaye karlılığı ciddi oranda e, yüksek. Info menkul tarafında öz sermaye karlılığı yine yüksek ve oran analizlerinde güzel çıkan Ege Endüstri. Ege Endüstri tarafı e, zaten şimdi hani Serkan Hocam Ege Endüstri'de zaten öz sermaye karlılığı sürekli yüksekti. Evet, öz sermaye karlılığı e, Ege Endüstri tarafında sürekli yüksekti. Zaten e, öz sermaye karlılığı yani hali hazırda büyümeye girmiş ve büyümenin devam ettiğini anlatan durum. Ege Endüstri'de işler herhalde bu şu bilançolarla, yani hali hazırda önümüzdeki bilançolarla bile büyümenin devam ettiğini bize anlatan analiz biçimidir. Öz sermaye karlılığı şu an için Ege Endüstri'de hala büyüme devam ediyor. Yani öz varlık büyümesi ciddi oranda devam ediyor diyebiliriz. Bakıldığında şirketler bunlar arkadaşlar. Dediğim gibi beyazlar, sarılar ve kırmızılar biraz kafa kurcalayıcı. Onlara da kafa yormak lazım biraz. Kafayı yormak lazım. Onların da isterseniz faaliyet raporlarını okuyup ince detaylar çıkartabilirsiniz. Ama bakıldığında öz sermaye karlılığı güzel olan, dediğim gibi hem oran analizlerinde uygun çıkanlar hem de öz sermaye karlılığı iyi olan şirketlerin arasında da elediğimizde yine düşük, yani sayıyı bayağı azaltıyoruz. Bunların içinden tekrar, yani o yeşillerin içinden sayıyı azaltmak için de yine farklı analiz biçimleri kullanılabilir. Sektörel olarak farklı analiz biçimleri kullanılabilir. E, sektörel F K'lara bakılabilir. Sektörel brüt karlılıklara bakılabilir. E, bu durumla birlikte bu hesapladığımız bölüm tamamen net kâra oranla bölünen öz kaynak oranı. Bu oranlarda net kârdan çıkan sonuç. Brüt karlılıkta çok daha farklı sonuçlar çıkabilir. Brüt karlılıkta çok daha iyi olan şirketler olabilir. Bunların içinde yine döviz pozisyon açığı olan şirketler olabilir. Döviz pozisyon açığı varsa yine net kârda düşük çıkacaktır. Brüt karlılıkla bir tık daha yüksek çıkabilir ama dediğim gibi döviz açığı olan şirketler için geçerli. Bakıldığında öz kaynak büyümesini bu şekilde anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Daha detaylı, daha detaylı bir şekilde anlatabilirdik. Yani oran analizlerini de yanlarına koyabilirdik. Farklı oran analizleriyle de karşılaştırmayı yapabilirdik. Ama biraz daha sade olsun ve sadece öz kaynak karlılığının ne demek olduğunu veya nasıl kullanılacağı, kullanılacağını anlatmak açısından çektiğim videolardan bir tanesi oldu bu. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Öz sermaye karlılığı yüksek olan şirketler dediğim gibi diğer oran analizlerini de ekleyerek buradan artık uygun olanları tekrar çıkartırsınız ve daha sonrasında buradan da çıkardığınız sonuçla artık faaliyet raporlarında okuyarak hem konjektüre uygun hem de ileride yatırımları olan, ileride beklentili olan şirketlere yatırım düşünülebilir. Bunlar benim kişisel görüşlerim. Beni izlediğiniz için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Kanalı beğenmeyi ve daha sonrasında abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.